Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte To Do App uygulaması yapacağız. Yani bu ana kadar öğrendiğimiz 13 farklı videoda öğrendiğimiz kısımları alıp birleştirip yeni bir uygulama yapıyor haline geleceğiz. Bakalım biz neler öğrendik ve biz bunları nasıl kullanabiliriz, ona bakacağız. Şimdi bir To Do dediğimizde yapılacaklar listesi, aslında amacı bu. To Do app'ler genellikle en küçük, en basit ve işlev yapabilen bir uygulamalar haline geliyor. İsterseniz ben çıkabilecek uygulamanın kendisini burada bir çizelim. To Do App dedim başlangıcına. Bu bir başlığımız olsun ve içerisinde ilgili itemlarımız olsun ve bunları ekliyor. Şöyle bir input alanı istiyorum ve yanında da bir buton. Buraya buton yazdım. Evet, input'ta yapılacak giriniz. Böyle bir şey olacak ve butona basıldığında da bunu kaydediyor hale gelecek. Kaydedilen listeler içerisinde de şöyle elemanların kendisi listelenebilecek. Ne diyelim? Elma alınacak mesela. Bunu yine align halde getirebilirim. Armut alınacak. Silmek istediğinde de istersek şöyle bir sil butonu ekleyebiliriz. Butonun kendisi sil. Hangi elemanı silmek istiyorsa artık o elemanı siliyor olacak. Evet arkadaşlar, sil butonlarını da ekledik ve yapılacak giriniz yazıp ekle dediğinde artık aşağıya yeni bir list item ekliyor olacak. İsterseniz bunun kodlamasına başlayalım. Şimdi kodlama için öncelikle IDE'me geliyorum. IDE'nin içerisinde ünlem basıp kodun kendisini oluşturuyorum. Şimdi bir iskeletimizin kendisi oluşuyor. Biz HTML kodunu yazıp öncelikle bizim ana görünüş nasıl olacak ona bir bakalım. H1 ile birlikte buraya geliyorum ve diyorum ki bir to do app diyorum. To do app dediğimde artık bunun yapılacaklar listesi olduğu açıkçası belli hale geliyor. Şimdi biz bunun içerisini doldurmaya başlayalım. Bir ne olacak demiştik öncelikle? Bir input elemanı olacak, yanında da bir buton olacak ve bastığında listeye ekleme yapacak. Input iki nokta üstte text dediğimde enter'a bastığımda bana bir text input elemanı veriyor hale geliyor. Name'e ihtiyacım yok ancak ID'sine ne diyebiliriz? To do input diyebilirim. Ve placeholder'da da istersek bir eklenecek, mesela girilecek, yapılacak iş giriniz, yapılacak giriniz diye yazdım. Bir tane de buton ekleyeceğim bunun içerisine. Buton içerisine tıklandığında da ekle metodunu çalıştıracak ve ilgili işlemleri yapacak. On click diyorum. On click içerisine add to do diyorum. Add to do çağrıldığında ilgili elemanı listeye ekleyecek ve kaydediyor hale gelecek. Ve bir de bizim listemiz olması lazım tabii ki hemen altında. Ul ile birlikte içerisinde de ID ne diyebiliriz? To do list diyebiliriz. İsterseniz bir iki tane eleman ekleyelim ki nasıl olacak görelim. Bir li koydum. Elma alınacak yazdım. Ve yanına da bir buton ekleyebilirim şöyle. Orada da sil yaz. Değil mi? Elma alınacak. Yanında da sil butonu olacak. Sile bastığında silecek. On click'te delete to do. Evet, sile bastığında sil metodu çalışacak. Eklediğinde de ekle gibi işlemleri çalıştırıyor hale geleceğiz. Şimdi isterseniz bu iskeleti oluşturduktan sonra yavaş yavaş stilleri oluşturmaya başlayalım. Şimdi üste geliyorum ve style deyip tab'a basıyorum. Şimdi style içerisinde bizim ana stillerimizi eklememiz gerekiyor. Ben öncelikle bu body içerisindeki stillerle başlıyorum. Burada özellikle margin, font ailesi gibi kısımları ayarlayabiliriz. Margin'in kendisini 0 veya direkt auto deseyim. Auto dediğimde sağdan soldan tamamen ortalıyor hale geliyor. Ama istersek 20 piksel ve auto dediğimde ortalıyor hale gelecek. Tabi bunun bir max width eklersem daha düzgün bir şekilde bunu görebileceksiniz. Max width 500 piksel. Max width 500 piksel dediğimde ekran büyüdüğünde bakın bir ortalıyor hale geliyor. Evet, istersek bunu daha düşük veya direkt olarak 300 veya 100. Bakın 200 dediğimde burada daha kolay preview halini görebiliyoruz. Küçüldüğünde ise sola dayalı bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Şimdi to do listesine ekledim. Şimdi bunun içerisinde istersek font ailesini değiştirebiliriz. Font family. Burada pek çok farklı font var. İstersek Arial seçebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Bunun sonrasında ise elemanları ortalaması için de yine text align center dersem burada tüm elemanları artık ortalıyor hale geliyor. Evet, body ile ilgili işimiz bitti. Hepsi ortalandı ve artık devamında input elemanının stillendirilmesine geçebiliriz. Input'a geliyorum. Input yazdım ve parantezler artık eklemeye başlıyorum. Bir padding verebilirim arkadaşlar içerisine. 8 piksel. 8 piksel dediğimde bakın böyle uçtan uca bir input olmuş o hale geldi. Max width'i biraz 300 piksel yaparsam evet, bunu yanına atıyor hale gelecek. 8 pikselden daha büyük ve daha okunaklı bir input'um oldu. İstersek width aralığında böyle %70 gibi seviyeleri çekebiliriz. Yani ekranın çoğunu kaplamaya çalışsın gibi alanları verebiliyoruz. Bir margin vermek istiyorum ekle ile input arasına. Margin right dersem burada da yine 8 piksellik bir margin ekleyebiliyorum. Evet, input'un kendisini de ekledim. Artık butonun kısmına geçiyorum. Buton. Butonun tüm özelliklerini unset edip yine background color gibi özellikleri ayarlayabiliriz. All unset dediğimde butonların kendisi ne hale geldi? Bir metin haline geldi. Background color'a geldim. Dodger Blue. Rengine geliyorum. Color white. Mr. White. Evet, bir padding vereceğim. Padding üstten aşağıdan 8 piksel, sağdan soldan 16 piksel vereceğim. Tabi böyle dediğimde bunların hepsi aşağıya kaymış oldu. Burada biraz daha arttırabilirim boyutunu. Max width'i. Evet, biraz daha yanına geldi. Evet, küçüldükçe altına geliyor hale geldi. Tamam, güzel. Sonrasında ise evet, benim için bir butonum eklenmiş hale geldi. İstersek burada cursor, pointer olacak şekilde de mouse üzerine gittiğinde böyle el işareti çıkmasını görüntüleyebiliriz. Buton class'ında bakın sil de mavi oldu. Bence silin özelliklerini de değiştirebiliriz. Sile class veririm. Buna da danger derim. Danger isimli butonun kendisi artık kırmızı renk olsun istiyorum. Buton nokta danger dediğimde danger class'ına sahip olan butonun arka plan rengini overwrite edebilirim. Alıyorum. Şöyle ekledim. Belki tomato olabilir. Evet, tomato dediğimde bakın gerçekten böyle kırmızı ama biraz daha soft bir kırmızı haline geldi. Şimdi ise listenin kendisine geçiyorum. Listenin kendisine özellikle UL'nin kendisine ait bir tip var. Bu UL'nin kendisine ait tipi sıfırlayabiliriz. Özellikle list, style, type var. Burada circle, disk gibi pek çok farklı özellik var ama istersek biz bunun kendisini nokta halinin görünmesini engelleyebiliriz. Buna da none dersem böyle artık başındaki 1, 2, 0 gibi stillendirmeleri artık üzerinden geçmiş hale geliyor. Bir de bunun bir padding'i var. Buna 0 dersem evet, içerisinde artık bir padding de kalmadı ve tamamen Ortalanan bir hale geldi. Ve biz artık liste elemanına geçebiliriz. Liste elemanının kendi özelliği. Burada liste elemanına bir margin ekleyebilirim. Margin 5 piksel ve 0 piksel olacak şekilde sağdan soldan ve yukarıdan aşağıdan bir boşlukları belirleyebiliyorum. Ve içerisine bir padding ekleyebilirim. Padding 8 piksel dedim. Diğer farklı bir liste elemanı olduğunda bunu daha kolay görebiliyor olacağız. Şöyle yaparsam armut diye. Evet, şu an daha görünür hale geldi. Bir border verebilirim ben bu li'nin içerisine. Border 1 piksel solid black dediğimde, bakın böyle siyah dediğimde böyle siyah renkli bir border ekliyor hale geldi ve biz burada liste elemanının kendisini görebiliyoruz. İstersek burada display özelliğini falan değiştirip ortalayabiliriz. Bence şu an için yeterli. Sil dediğimde sil işlemini yapacak. Ekle dediğimde de ekleme işlemini yapıyor hale gelecek. Bence şu an için stillendirmelerimiz okey. Evet, artık script kısmına geçiyorum arkadaşlar. Script de yazıyorum buraya. Script içerisinde ben buraya eklemeye bastığımda, ekle dediğimde artık bir listeye eleman eklemek istiyorum. Başlangıçta listeyi istersek böyle sıfırlayabiliriz. Sonrasında bunun içerisini doldurabiliriz. Şimdi doldurma işlemi için function add to do. Add to do eklemeyi sağlıyordu. Add to do içerisinde biz ne yapacağız? Buradaki to do input elemanını alacağız ve to do list içerisinde bir eleman eklemeyi gerçekleştireceğiz. Bu input ve list gibi tüm elementleri isterseniz yukarıda bir generate edelim ve tekrar tekrar getirmemize bir gerek kalmasın. Burada ne diyorum? Elemanları, elementleri getir. Burası elementleri getireceğim kısım arkadaşlar. Document, get element by id ile birlikte to do input. Ben bunu daha sonra ve to do input diye kullanabileceğim. Const to do input eşittir to do input. İstersem altında yine listenin kendisini getirebilirim. To do list, to do list. Bakın, böyle elemanların kendisini listelediğimizde çok rahat bir şekilde bunun görünürlüğünü sağlayabiliyoruz. Burada da fonksiyonlarım olacak. Bir add to do olabilir, sonra delete to do olabilir. Şu an için add to do'muz var. Şimdi add to do ile birlikte biz input elemanımızı aldık, to do listemizi aldık. Input içerisinden veri alıp ekrana basıyor hale geleceğiz. Şöyle yapacağım bunu. To do input nokta value. To do input'un value değeri bizim için aslında içerisinde bulunan değer olmuş oluyor. Const to do eşittir to do input nokta value. Value'nun kendisini artık aldım. Diyelim ki buraya ekmek yazdım. Ekmek alınacak. Ve artık burada to do'yu aldıktan sonra listeye ekleyebilirim. Şimdi listeye eklemek için özellikle bir liste elemanı oluşturmam gerekiyor. Const li diyebiliyorum ben bunu. Eşittir document nokta create element li diye bastım. Li içerisinde li'nin inner text'ine bir eleman ekleyebilirim. Ne diyebiliriz buraya? Ekmek veya to do. Değil mi? To do'nun kendisi. Daha sonrasında bu li'yi gidip to do list içerisine append child ile birlikte ekleyebilirim. Ne diyoruz? Li'nin kendisini listeye ekle. Evet, yazdım ve eklediğimde ekliyor hale geldi. Tabi burada farkındaysanız bir delete butonu yok. Şimdi isterseniz o delete butonunu da ekleyelim. Li'nin hemen altına veya şuraya bir yere de yazabiliriz. Const delete btn diyorum. Eşittir document nokta create element buton yazdım. Butonun kendi içerisinde bir sil diye bir fonksiyon olacak. Sil dediğimde ilgili elemanın silinmesini sağlayacak. Const delete button nokta inner text'inde sil yazacak.
Ve özellikle delete button'ın class listesine yeni bir liste eklemem gerekiyor. Bu da danger, yani kırmızı renk olsun istiyorum. Danger. <laughs> Okuduğum gibi yazıyorum. Danger'ın kendisini ekledim ve bunu gidip li'nin inner text'ine to do. İsterseniz burayı inner text değil de append child deyip ekleyebiliriz. Mesela li.append child to do, li.append child danger diye iki özelliği ekleyebilirim. Bakalım nasıl oldu. Ekleye bastığımda şu an farkındaysanız delete butonun kendisini gidip buraya eklemiyor hale geldi. Bir bakalım hatamız neymiş? Inspect dedim. Ekle dediğimde. Evet. Li'nin kendisi var. Append child ile birlikte eklemeye çalışıyor. Şimdi bir bakalım. Evet. No node append child must be instance of a node diyor. Tamam. Li.append child'ın kendisinin bir node olduğunu istiyor. Şimdi bunu çözmek için özellikle biz burada li'nin içerisine ekleyeceğimiz elemanın kendisini burada istersek şöyle görüntüleyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada node.appendChild must be instance of a node diyor. Şimdi burada bizim kendi eklemeye çalıştığımız kısım to'do'nun kendisi. To do bir string olduğu için ben bunu çocuk olarak ekleyemem diyor. Şimdi isterseniz bunun bir sorunu çözelim. Burada editörümün kendisine geldim. Bunu append child değil, text content olarak yazarsak burada eşitlikle birlikte to'do'nun kendisini eşitliyor hale geleceğiz ve append child ile birlikte bizim için bir delete butonunu ekliyor hale gelecek. Bakın böyle yazdığımda ekliyor hale geldi. Şimdi burada sil butonuna bastığımızda artık sil işlemini birlikte biz neler yapacağız? İsterseniz bunun kendisine bir değinelim. Delete butonun kendisi içerisinde İstersek biz burada delete btn nokta on click'e bir fonksiyon atabiliriz. Eşittir function. Function dediğimiz arkadaşlar, bu fonksiyon içerisinde to do list içerisinden nokta remove child diyorum. Remove child ile birlikte artık tıklanan eleman neyse buradaki elemanın kendisi li. Li'nin kendisini silmesini sağlıyorum ve bu sayede artık benim burada oluşturmuş olduğum li elemanı artık metodun içerisine direkt input olarak geçiyor hale geliyor. Ve bakalım, test edelim. Yazdım, ekledim, sil dedim, silebiliyor. İstediğim gibi ekleyebiliyor. Ve bakın her türlü özelliği yapabilen bir to do uygulaması haline geldi. Evet arkadaşlar, bu sayede biz neler yaptık? Bir delete button ekleyerek bir silme işlemini, ekle ile birlikte bir ekleme işlemini gerçekleştiriyor hale geldik. Siz isterseniz bunu daha önceki derste gördüğümüz JSON.stringify ile birlikte bir stringify edip bir local storage'a yazıp buradan tekrar geriye doğru okuma işlemlerini sağlayabilirsiniz. Bugünkü yapacağımız bölümde To Do App uygulaması gerçekleştirdik. Sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Hoşçakalın.